Yanmam. Yaklaşmayayım yanmam. Kişilere ait değil, kadınlara ait olan bir mesele. E, ee, kadınlara ait olan bir meseledeki stop. Sesleri ben geçiş atma, stop ve Kadınlara ait olan bir mesele güzellik ve diğer ki meselelerdi. Kişiler dindi gözelleşen onların belki harici görkemi e, olmasa da ben kimi belki kastımlar olarak <laughs> gözelleştirebilirler. Bu arada e, Emine'nde ben derin teşekkürler bildiren ben dostum Hikmet Hüseyino var ve onun bütün Emilent modalar evindeki... her zaman yorulmadan beni bak böyle bir güzel giyimlerle ne ki ben bütün bizim e, tanımış insanları da böyle güzel giyimlerle hediye olarak e, ve biz de onların sayesinde güzel görsendiriyoruz. Minnettar Gimirel ee, çok sağ olsunlar bu güzel giyimlere göre. Her zaman bizimle beraberdir. <gülüyor> <gülüyor> neticeler hazırlanır. Neticeler hesaplanır. Mirban Hanlar ve sonuncu ...kalsın ve geçsin meselesi, e, bir gün arzında size kalsın diyenlerin de ses faizi toplaşın üstlerine... ...sadece ben size bir daha, bir daha... E, ...her birinizi düşünmeye davet ederim. Fikirleşin, olabilsin ki siz her biriniz bugün kendisi oyununun kurbanısınız. Maşın ve Ayrıç'ın olsun daha bir nağılında... Dünenden beri, dünanki geceden beri, Divan Ateli'den beri bu yana bizim emektaşlarımız var sizinle beraber kalırlar. Onların malumatlarına göre öyle bir şahs üzerine çıkıp ki o her geçen de bütün e, o bugünkü bu dünya kadar bu bugünkü iki günü idare eder ve Kerim'in gitmeye de tesadüfi değildi. Bilerek ki Kerim öz sinirlerini cilovlayabilmeyecek Kerim'e karşı bir kampanya başladı. Kerim şovunu terk edildi. Bir nefer şovunu terk edildi. Diğer insanlar bilirdiler. Hamı bilir ki kaydalara göre Meribah Hanım hiç kimi çıkartmıyor bilirler. Ama Meribah değildi ki yok. Ve söz alındı ki sen çıksan mütlak o şansı elden verme. Çıkart. Hakan Bey'e güzel çıkış verirse de ben onun öz fikir var, öz fikir yemek edebilirdi. Kime, Her kişinin öz var, var. Yani. ama fikri istikametlendiren güveler de var. var. Günün fikri istikametlendiren gü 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 güveler var. İnanın bana ki, ben bir bakanıma diyende ki siz insanları yakışı tanımırsınız. Ben neyse Arkan Hansı, Mermat bunu diyerim. İlk günden böyle biraz agresif düşmen kimin bakıyor. Öyle misin? bizim ben öğrencimizin... sadece hatırladım ki sen biz ki bu musulda iştirak edeceksiniz. Ve öyle bir şahs var aranızda ki onu biliyip öz işini evvelceden kurdu. Hamilen telefondan danıştı, her birinizden danıştı. Ola bilsin ki iki defa, üç defa danıştı. Neçeler hazırdı, gel neçelere bakaq ve bundan sonra Merban Hanlarvanın kalıp kalmamalı meselesi ve ondan sonra kararını, kalsa kararını işleyecek. Çok geldiğim bir mübarizde artık başladı. Dikkat ekranlara! 77 tam yüzde 58, 68 faiz sesle kalır. Merhaba hanlar oraya gösterdi tamaşaçılar. Kalsın dediler. Merhaba hanlar Kalsın biziz ne demekti? Size fevkalade bir hal verilir, hukuk verilir ki siz istediğiniz şahsı ya çıxarda bilirsiniz ya çıxarda bilirsiniz. Kerim sonu tərk edilir. Kimse gelir yoksa yok. Hmm, tabii ki Murat Bey biz buraya yarışmaya gelmişik. Bu bir şovdu. Ve ben kararımda katiyem buradan biri gelir. O da Respublikanın kalıcı artisti Aygün Kazanova. <laughs> Niə smenənə bələdiyyəyə yox? xəyir? Gəlin, diqqət, diqqət. Yaddan çıxarmayın ki, əlinizi götürəcəz belə. Əlinizi götürsəz belə, yox, əlinizi götürsəz belə, o Ağöy xanımı xilas edəmir. Edəm, Siz əlinizi götürsəz belə Ağöy xanımı xilas edəmir, edəm, diqqət. Mən sadəcə başa düşmədim niyə gəldim kəsənə. ona göre ki ben istemiyorum ki daha sabah ve daha birisi günler tam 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 bitti bizler Aygün Hanım kahiyşirim kurban ola keçin keçin yerinize kahiyşirim Tika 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 Kaydaları var kardeşim edin Rahim rahimli elini götürdüğüne göre şovunu terk edir aziz dostlar O aydındır Ama Aygün Kasım da şovunu terk edir Her ikiniz için Maksim elden gitti Çok teessüf Aygün Təəssüf, e, səssiz ki, təəssüf maşın şuruməm, ensivdim. Ə, e, riyalət işə oldu. Amma Mehriban xanım bununla söhbət etdi ki, o məndən qorxur. Mən ondan yox. Başıdan getdim. Çox təəssüf. Sağ olun, əzizə məşə, sağ olun. Gecəniz xeyir qalsın. Çox təəssüf. Maşın yarışçılarımız bu gün 3 şəfer çəkildi. Kərim Abbasov, Rəhim Rəhimli, Ayğün Qasımov. İnanılmaz bir nəticə. Daha bir nağır, diqqət diqqətlə bahar. Bugünkü gecənin nağırı belədir ki, diqqət ekranlara, Ayneşəy. Sabah 21:00-da yenə də efirdəyik. Bizə baxın.